Hadi arkadaşlar, Sinem'i kaldırıyoruz.
Hoş geldiniz.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Geçenlerde Profesör Edward aradı Londra'dan. Rektör şu seni çok isteyen adam.
Hı hı.
Bir gece önce kaza geçirmişsin, sabah seni sordu. Hapiste olduğunu söyledim, şok geçirdi. Bir dakika falan telefonda sessizlik oldu. Sonra bu hayat çok saçma sapan bir şey dedi, kapattı.
Öyle hocam, doğru. Yani hayat gerçekten saçma sapan bir şey aslında. Bu arada arabada bugün servisten aradılar, çıkmış. Tamir olmuş ama almak bile gelmiyor içimden gidip yani. Bir daha araba kullanabilir miyim? Kullanırsam nasıl kullanırım bilmiyorum.
Ya ben üniversitedeyken geceleri taksi şoförlüğü yapıyordum yani böyle harçlığımı kazanmak için.
Hmm.
O yüzden de hani şayet istersen diyorum.
Belli bir tarife karşılığında şoförlüğünü yaparım diyorsun yani.
Yok canım sana. Hayır ben diyorum ki hani ne zaman nereye istersen ne tarifesi diyorum.
Sağ ol canım arkadaşım. Sorman yeter. Söylemen yeter.
Efendim Bülent.
Arzu bir şey soracağım ama kızmak yok.
Hadi çabuk sor, meşgulüm.
Ya benim ateşim yine yükseldi. Ne yapsak acaba?
Yat uyu, sabaha bir şeyin kalmaz.
Olmaz. İş var. Çalışıyorum.
Bu saatte mi?
Ne yapayım? Bütün gün seni düşünmekten işe güce vakit ayıramadım. Açığı anca kapatıyorum.
Aman Bülent lütfen, gerçekten şu anda meşgulüm. Kapat hadi telefonu, bay bay.
Bülent mi?
Hayır.
Yalan söyleme.
Aman evet tamam Bülent'ti. Niye gülüyorsun Sinemciğim?
Şekerim, sen eğer bir erkek için en yakın arkadaşına bile yalan söylemeye başlamışsan...
Ee?
Esin sen biliyorsun zaten.
Saçmalama Sinem.
Geçmiş olsun canım. Kaldır kadehini. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sana geçmiş olsun.
Hepimize geçmiş olsun. Yusuf, rica etsem bir, biraz yavaş gidebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. De elli ile gidiyorum zaten.
Ya ne bileyim, böyle hareket halindeki şeyler bu ara bana biraz hızlıymış gibi geliyor yani. Her şey öyle geliyor. Kusura bakma.
Estağfurullah, haklısın tabii ki, haklısın. Sinem bir yerlerde bir kahve içelim mi? Yani saat erken. Biliyorsun yemeklere çok fazla konuşamadık. Çok kalabalıktı ortalık. Benim seninle konuşmak istediğim bir şeyler var.
Ya aslında biraz yorgunum ben Yusuf. Başka zaman yapsak.
Olur tabii. Ne zaman yapalım?
Yani aslında ya sen ne konuşmak istiyorsan benle hiç konuşmasan. Yani o içinde aklında ne varsa onları bana hiç söylemesen. Biz böyle iyiyiz ya Yusuf. Ha? Lütfen. Çok rica edeceğim. Sağ ol bıraktığın için Yusuf.
Rica ederim.
İyiyiz değil mi?
Tabii canım, elbette.
Bir sorun yok.
Hiçbir sorun yok.
Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi bak kendine.
Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.